Ha, burası nereden geldi? Burası şu anda bulunduğumuz mekan. Ee, üst katında oturan Gürcan diye kardeşimiz var. Ya, e, şeyde e, Ulu Cami'deki yaptığımız çorba programlarında o da hasbelkader o programlara birinin davetiyle gelmiş. Ya hayırdır, siz ne yapıyorsunuz? Kimsiniz? Ne iş yapıyorsunuz? Neden böyle camide hiç kimseden para almadan çorba dağıtıyorsunuz, çay dağıtıyorsunuz? Bak gece cumartesi sabahı on ikiye kadar uğraşıyorsunuz. Pazar sabahı üçte gelip de burada tekrar çorbayı ısıtıp burada iki yüz kişiye masa kuruyorsunuz, tekrar temizliyorsunuz filan. Neden bunu yapıyorsunuz yani? Allah dedi biz kefenin cebini doldurmaya uğraşıyoruz yani. Amacımız kefenin cebini doldurmak. Yani kefenin cebi yok diyen yalan söylüyor. Kefenin cebi var yani ama yani bizim bildiğimiz şu anda banknotlar geçmiyor yani. Farklı bir para birimi var kefende geçen. Cenab-ı Allah onu bizi bahsettirdi, anlattırdı. Anladık elhamdülillah. Evet, kefenin cebi var ama bu bildiğimiz burada bizim banknotlar geçmiyor yani. Doldurabildiğin kadar da doldur. Hiç bitmeyecek kadar geniş bir cebi var kefenin yani. O da dedi ki ya abi dedi bak böyle madem bu mekan daha önce Samsunlar Derneği miymiş? Ee, Amasyalılar Derneği miymiş? Neymiş ya? Öyle bir şeymiş herhalde. Kahvehaneymiş yani burası. Çok işte sorun yaşamışlar. Gürültü olmuş, patırtı olmuş falan. Çıkarmışlar. Yaklaşık öyle diyor bir, bir buçuk yıl falan boş durmuş herhalde. Abi dedi bizim, benim dedi evimin altında yani kendi dükkanımın dedi bulunduğu yer dedi. Boş dedi. Gelin dedi hani bu dedi camiden sonraları nereye gidelim ne yapalım diye düşünüyoruz ya. Gidiyoruz Salim abinin çay ocağında o gidiyoruz on kişi çay içiyoruz. İkişer tane çay içsek yirmi tane çay yapıyor. Şimdi bir lira, bir buçuk, otuz lira, kırk lira para bırakıyoruz. Bir de yan tarafta adam mesela okey kırmızı beşli gitti ver siyah altılıyı falan derken orada biz bir şeyler anlatmak zor oluyor yani. Abi dedi böyle böyle hani bizim orasını yapalım. Burasını dedi kuralım böyle şey yapalım. Ben dedi kira falan da istemiyorum dedi. Bir tane erkek kardeşim var. O da üst, o da üst katında oturuyor. Hepsinin rızası var dedi. Burayı bu şekilde bir mekan yapalım dedi. Vallahi dedik yani yapalım ama bu zor yani zor bir şey. Bunun resmi şeyi de var. Yani böyle herkes ben gidip ben burada bu kadar insan toplanıp şey yaptığında bunun bir resmi prosedürleri var yani. Hani birisi gelse dese ki siz ne yapıyorsunuz burada? Nereye bağlısınız? Hangi cemaatsiniz? Hangi partisiniz? Hangi siyasi görüşsünüz filan dediğinde karma karışık işler çıkıyor meydana. Hani bunu dedik resmi olması lazım. Abi dedi ben bütün resmi teferruatları halledeceğim dedi. Kendisi mesela işte dernek başkanımız da şu anda resmi dernek başkanımız var. İşte Cengiz Baş, Başkan Yardımcısı, işte muhasebemiz var. Ben e, denetleme kurulundayım değil mi abi herhalde? Yani öyle bir şey kurduk. İşte üyelerimiz var, şeylerimiz var. Burayı kurarken işte Volkan'la İsmail sağ olsunlar işte inşaat işinden anlıyor. İnşaat işinden anlayan arkadaşları var. E ben elektrikçiyim. Lambaları falan ayarladık. Tesisatını düzenledik. Bunları internetten aldık. Şu gördüğünüz arkada stand benim fabrikada çalıştığım standların e, şeyden e, bu fuarlarda ürünler sergilenirken geri gelen standları çöplere atıyorlar. İşte marangoz diğer arkadaşlar da dediler yapıyoruz. Bu masanın ayakları bizim atılan uda masanın ayaklarından aldık mesela şey yaptık. Bir abi geldi ya dedi halı flex şimdi dedi ben çözerim dedi. Birisi dedi ya dedi Volkan'ın dedi işte teyzesi ben dedi perdeleri ben ayarlarım dedi. Kaç para tutuyor? O zaman parası da iki buçuk üç milyar tutuyordu mesela. E biz de kendimizden bir şeyler çıkardık. İşte internetten şunları aldık. Bunları lambalara gittik bir elektrikçinin abi dedik bizim böyle bir şeyimiz var. Tamam bedava istemiyoruz ama yani bize gene biraz ucuz hesaplı ver, gelişine ver filan. Allah razı olsun öyle bir şeyle başladık.
Я буду ебать или пить коктейль, буду добивать.